Galatasaray'ı ben kimsenin yakalayabileceğini düşünmüyorum. Bence lig bitti. Ancak ve sadece Galatasaray şampiyonluğu verebilir. İçeride bir kaos çıkar, paralar ödenmez, çok dramatik sakatlıklar yaşanır, kavga çıkar, bir şey bilmem. Hoca gider. Olur abi, hepsi olur. Ancak öyle bir durumda tekrar şampiyonluktan söz edilebilir.
Ee, hocam altıncı hafta altı puan farkı.
Evet.
Averaj olarak ligin açık ara en iyisi. Yenen golde ligin en iyisi. Atılan golde açık ara en iyisi.
Yani daha bir köprünün altından çok sular akar var ya, öyle bir köprü yok yani.
Yok.
Yani ligin en çok gol atanı Galatasaray on sekiz gol. Ondan sonraki en iyi sayı on. üç takım on yapmış.
Evet. Evet.
ona on sekiz.
Evet.
En az gol yiyen Göztepe ile Galatasaray ortak. Trabzonspor'da üç gol yemiş. O da iyi. E, averajı on altı oluyor ama Galatasaray'ın öyle olunca.
Bu arada
En iyi averaj onun haricinde sekiz hocam.
doğru. Ve bu averajı e, Galatasaray bu averajı büyük santrforu Osimhen yokken en az onun kadar büyük olan vuruş santrforu olarak en iyisi olan Icardi de top fit değilken yapıyor.
Göztepe o da.
Şimdi bu oyuncuların formda olacakları bir dönem olacak. İkisinden bir tanesinin veya her ikisinin bir arada. O zaman ne olacak? Bu bir. Serdar Ali tespiti yüzde yüz doğru. Galatasaray'dan alabilecek bir ekip yok şampiyonluğu. Galatasaray vermediği takdirde. Ancak öyle olur. Başka türlü olmaz. İçeride karışıklık olur, bir şey olur, şanssızlık olur. Kuş taşa çarpar. Çarpabilir. Her sezon kuş en az bir kez taşa çarpar. Birisinin lehine, birisinin aleyhine çarpar. Bu iki kere, üç kere olur. O, o zaman ayrı bir konu olur. Ama Galatasaray vermediği sürece Galatasaray'dan alamazlar. Ee, öyle bir organizasyon yok kulüplerde. Öyle bir organizasyon olan kulüp yok. Dolayısıyla Galatasaray da hatasız geldiği için bugüne kadar, ki bu bölüm özellikle çok önemliydi. Galatasaray'ın sert fikstürü, sert periyodu. Şimdi hem milli takımlar toplanacak, her ay toplanıyor. Hepsi milli takımlara gidiyorlar aşağı yukarı. Kıtalar arası giden oyuncuları da var. Artı Lig Avrupa yoğun bir fikstür dönemine giriyoruz. Bu bölüme kadar altıda altı gelmesi, sorunsuz, başarısız gelmiş olması zaten işi yarıladı anlamına geliyor.
Şu onuncu grafiği rica edeyim arkadaşlardan. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin altıncı.